Dünyayı kasıp kavuran, Türkiye'de de binlerce hastanın hayatını kaybetmesine neden olan koronavirüs pandemisinde sağlık çalışanları salgının önlenmesi ve her Covid on dokuz hastasının iyileşerek normal hayata dönmesi için özveriyle çalışıyor. Bu çalışmaya karşılık vatandaşlar da sağlık çalışanlarına çeşitli şekillerde teşekkür ve minnetlerini gösteriyordu. Ancak bu defa pandemiyle mücadele eden sağlık çalışanları kendilerine bu süreçte destek olanlara teşekkür etti. Atatürk Devlet Hastanesi yönetimi başta Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı ve İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz olmak üzere sağlıkçılara destek olan kamu kurumlarına, yardımseverlere ve Düzcelilere teşekkür ettiler. Atatürk Devlet Hastanesi internet sitesinden açıklama yapan Atatürk Devlet Hastanesi yönetimi, Düzce Valimiz Sayın Doktor Zülkif Dağlı ve İl Sağlık Müdürümüz Doktor Yasin Yılmaz başkanlığında tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisi ile verdiğimiz mücadelemizde Düzce Atatürk Devlet Hastanesi olarak yönetimimiz ve tüm personelimiz adına bizlerden desteklerini esirgemeyen kamu kurum ve kuruluşlarına, değerli firmalarımıza, saygıdeğer halkımıza ve bütün yardımseverlerimize teşekkürlerimizi borç biliriz ifadelerini kullandılar.